Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk. Bugün sizlerle kripto paraları ve piyasada değerlendireceğiz. Hoş geldiniz. Arkadaşlar videoma geçmeden önce e, hafta içi her gün istisnasız Twitter e, verisi paylaştım. Yani Bitcoin ile alakalı veri paylaştım. E, hafta sonları da sert hareket gelince e, Bitcoin ile alakalı veriler paylaşayım. Twitter hesabım e, var. Yani bunda Berk Efe Benli bir diye yazarak ulaşabilirsiniz ya da direkt Berk Efe Benli diye aratarak ulaşabilirsiniz. Ben buradan arkadaşlar paylaşım yapıyorum. E, en son attığım paylaşımda da şunu söyledim. Bitcoin borsalardan çıkmaya devam ediyor. Yani büyük balinalar elindeki Bitcoin'leri borsalardan çıkartıyor. Bu da gösteriyor ki balinalar şu anlık satış yapmayı pek düşünmüyor diye bir yazı paylaştım. Şimdi benim buradaki düşüncem devam ediyor arkadaşlar. Zaten grafikte de görüyoruz. Yani bakın şu mavi çizgi Bitcoin rezervi, borsalardaki exchange rezervi ve şu an baktığımız zaman arkadaşlar ciddi şekilde azaldığını, hatta iki bin on dokuzun Nisan ayından bu yana görülmemiş seviyelere kadar düştüğünü görüyoruz. Hep birlikte buna şahit oluyoruz. Bu grafik bize bunu gösteriyor. E, bu da aslında şunu bir nebze daha kanıtlamış oluyor. Bitcoin'de balinalar pek satış yapmayı düşünmüyor. Gelelim bir de diğer bir balina analizimize. E, bu analizimizde arkadaşlar şunu görüyoruz. Binance'in en iyi traderları hala long işlem açmaya devam ediyor. Yani ağırlıklı olarak long işlem açıyorlar. Oranda iki nokta on iki. Bunu söyleyeyim, iki nokta on iki e, yüksek bir oran. Yani Binance'in en iyi traderlarının arkadaşlar yüzde altmış sekizi yukarı yönlü işlem açarken yüzde otuz ikide aşağı yönlü işlem açan var. E bu da bize bunu göster-, ya daha doğrusu bu da bize şunu gösteriyor ki e, Binance'in en iyi traderları genel olarak yukarı yönlü pozisyon alıyor. E, bu da bence önemli bir veri. Bunu bir şey yapmak lazım. Yani düşünmek lazım. E, çünkü bu adamlar dediğim şekilde boş insanlar değil. Binance'in en iyi insanları, en iyi tüccarları. Bunu unutmamamız lazım. Şimdi gelin isterseniz Bitcoin inceleyelim. E, Bitcoin'de bir düşüş yaşamıştık ve son iki gündür, hatta e, şöyle bir bakıyorum YouTube'uma diğer ekrandan şöyle bir bakayım. Evet, yani son özellikle altı gündür alım fırsatı uçacak ve alım noktasındayız diye paylaşımlar yapmışım. Ondan önceki bir günde de e, panik yok diye bir paylaşım yapmışım. E, tahminen şurası oluyor panik yok diye başlık attığım yer. Ya bu sebepten arkadaşlar ben hani Bitcoin'de düşüş beklemiyorum, aksine yükseliş bekliyorum hep diyordum. E, şu anda da hafifinden artık düzeltmenin bittiğini, yani şu korelasyonun da yukarı yönlü kırılmaya başlandığını e, görüyoruz. Dün yüzde iki buçuk, bugün de bir nokta elli ikilik çıkışla e, yavaş yavaş artık buranın dip olduğunu bir kere daha garantilemiş oluyoruz. Ve benim hep bahsettiğim bir şey vardı. Yani ben bunu Twitter'ımda da söylerdim. Arkadaşlar eğer bir dip diğer dibin üzerindeyse, bir tepede diğer tepenin üzerindeyse artık yükseliş trendine girdik demektir demiştim. E, bu sebepten aslında bu olayın da olumlu olduğunu belirtmiştim sizlere. Fikrim de hala aynı devam ediyor. Hatta buna şöyle bir diğer grafikten bakalım. Bitcoin grafiğimizden. Bybit'ten şöyle. Ya fark ettiyseniz arkadaşlar kanalı hala koruyoruz. Yani koruduğumuz bir kanal var bizim. Hatta şöyle bir göstereyim bunu da. Şurayı bir açayım.
Evet, şöyle bir dakika. Evet, şunu da şöyle bir ayarlayalım. Tamamdır. Şunu da evet, şuraya koyduğumuz zaman oldu. Ee, şimdi arkadaşlar böyle bir kanalımız var. Zaten bunu hepiniz görüyorsunuz. Ee, bu kanalın altına birkaç, birkaç kez indik. Yani birkaç kez iğne attık daha doğrusu. Ama bu iğneler her seferinde fitil olarak kaldı. Yani burada mum kapatamadık. Her seferinde burası e, önemli bir destek alanı olarak çalıştı. Destek trendi olarak çalıştı ve çalışmaya devam ediyor destek olarak. Ee, bu da bize bir şunu gösteriyor aslında. Yani dibin üstüne dip, dibin üstüne dip, dibin üstüne dip yaparak aslında bir yükselen kanal oluşturduk. Yani tepelerin üstüne yeni tepeler, dibin üstüne yeni dipler yaptık ve yükselen kanal oluşturduk. E, bu kanala göre arkadaşlar şu anlık bizim elli bin dolara doğru gitmemiz gerekiyor. elli bin dolar kanalın üst direnci ama dediğim şekilde ben altmış iki bin beş yüzü bekliyorum. Yani neden altmış iki bin beş yüz sorusunda da çok geliyor. Yani neden yükseliş bekliyorsun diyen var. E, ve şu da çok geldi. Özellikle e, şu son videomda bunu çok gördüm. üç günlük grafikte Dead Cross var, Bitcoin düşecek. Şimdi ya buna birazcık güldüm. Birazcık güldüm. Neden? Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var ya, bu, bunu bir kapatalım. Ee, şimdi şöyle bir şey var. Yani hiçbir zaman biz şunu söyleyemiyoruz. Ee, üç günlük grafikte ya da beş günlük grafikte, isterse bir aylık grafikte ya da bir günlük grafikte e, bir E M A varsa ve bu dead cross oluşturabilecekse, ki oluşturmamış da da. Yani bunu söyleyenler bunu da söylüyor. Hocam daha oluşturmamış ama oluşabilirmiş, düşebilir. Ya arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var. Bu piyasada hiçbir şey olacak diyemeyiz ya da olacakmıştı diyemeyiz. Bu çok cahilce oluyor bir. İkinci olarak daha önce oldu, yüzde kırk düştü. Şimdi yüzde kırk düşecek de diyemeyiz. Bu da çok cahilce bir yorum. İki. Ee, üçüncü olarak da ben hareketli ortalamaların Dead Cross ya da Golden Cross gibi e, işlem stratejileri yapmasına e, pek taraftar değilim. Yani adam E M A elli ya da E M A iki yüzü açıp e, evet şu an Golden Cross oldu ve fiyat çıkacak ya da Dead Cross oldu ve fiyat düşecek demesi bana pek doğru gelmiyor. Ben bunun yanlış olduğunu düşünüyorum ki bunun testini de yaptım. Oran yarı yarıya. Yani bunu da belirteyim. E, bu sebepten hani bana saçma geliyor. Ben hareketli ortalamalara çok önem veren bir insanım. Hep de grafiğimde tutarım. Yani şurada da E M A altı yüz, E M A iki yüz hep görürsünüz. Ama bunları arkadaşlar ben destek ya da direnç belirlemek için kullanırım. Ee, ya da <clears throat> yüz günlük alıcıların ortalaması ne tarafta? Yani bunları anlamak için bakarım. Onun dışında Golden Cross'muş, Dead Cross'muş. Hani bunlara elbette bir nebze önem veririm ama bunlar benim başlıca is-, işlem stratejim kesinlikle olmaz. Ee, ve bunu bence düşünüyorsanız yani gerçekten saçma. Bunu net bir şekilde belirteyim. E, ben bu düşüncede olmayacağım. Her neyse, neden altmış iki bin beş yüze hedefleniyorsun diyenlere de şunu göstermek istiyorum. Şimdi arkadaşlar harmonik formasyonumuz var elimizde ve harmonik formasyonların belli kuralları var. Yani bir, iki, üç, dördüncü basamağı tamamlanmış ve beşinci basamağı oluşmamış bir harmonik var elimizde. Bu sebepten aslında evet altmış iki bin beş yüze gideceğiz dememiz yanlış. Bunu söyleyeyim. Yani burada bir bilimsel dayanak yok. Ama bu benim şahsi tahminim. Çünkü borsalardan çok ciddi Bitcoin çıktığını görüyorum ve ben şunu söylüyorum. Bana kalırsa bu benim şahsi yorumum. Yani gönlümden geçen şahsi akılımdaki, zihnimdeki düşüncem. Ben arkadaşlar Bitcoin'in altmış iki bin beş yüze kadar çıkacağını, oradan da düşeceğini düşünüyorum. Dediğim şekilde burada bir, e, teknik ya da bilimsel bir olay yok. Tamamen bu benim şahsi tahminim, şahsi düşüncem, şahsi görüşüm. E, altmış iki bin beş yüze gelip oradan ben bir düzeltme yaşayacağımızı düşünüyorum ki bunu destekleyen, e, olaylar da var. Yani bunlardan da, e, detaylıca bahsederiz. Yani neden aslında altmış iki bin beş yüz olduğundan falan. Ya tabii ki harmonik bunların bir nedeni. Ee, bir de şu vardı, yani Nasdaq'ta korele gidiyorduk. Hepimiz bunu görüyoruz. Hatta bunu Şant Bey bile Twitter'ında, şöyle Twitter Berk Efe Benli diye açalım. Ya Şant Bey bile bunu paylaştı. Ben de beğendim. Like'ımı yapıştırdım. Ee, şöyle bir bakalım yani Şant Manukyan. Ee, Şant Manukyan. Şuradan bir arayalım. Evet. Zaten takip ediyorum kendisini. Ya değer verdiğim insanları takip ediyorum. Bana zaten çok YouTuber soruyorsunuz. Çok insan soruyorsunuz. Bakıyorum eğer çöpse takip etmiyorum. Eğer önemli insansa takip ediyorum. Ha, Manukyan'ı, Şant Manukyan'ı zaten, e, çok çok önceden de biliyordum. Yani bu YouTube, YouTube'a hiç girmeden önce de biliyordum. Çok değer verdiğim bir insan. Hep de sorarım yani fikrim olduğu zaman. Her neyse. E, zaten kendisi de burada şundan bahsetmiş. Bitcoin Nasdaq korelasyonunda tam görüntü demiş. Zaten önceden de tartışmıştık. Korelasyon iki bin yirmi Mart'ta şekil değiştirdi ve şu anda en yüksek seviyesinde. Yani kendisi de söylüyor şu an çok yüksek bir korelasyon var diyor. E, bu kesinlikle doğru. Yani çok yüksek bir korelasyon var ve bu korelasyon aslında bugün de artmış oldu. Bugün görüyorsunuz Nasdaq bir nokta kırk beş arttı, Bitcoin bir nokta altmış arttı. E, ve birçok insan aslında şunu da söylemişti. Daha doğrusu global yatırımcılar, e, bu kötü bir şey demişti. Çünkü insanlar o zaman Nasdaq'a yatırım yapar demişlerdi ama Şant Bey bunun olumlu olduğunu düşünüyor. Çünkü kendisi şunu söylüyor. Eğer insanlar genel olarak, yani daha doğrusu fiyat, price, Nasdaq'ta korele gidiyorsa evet kurumsallar artık Bitcoin'e iyice yerleşmiştir diyor bence. Ben öyle yorumladım birazcık da. Biliyorsunuz kendisi biraz şifreli <laughs> konuşmayı seviyor. Her neyse. Ee, ve ben arkadaşlar Nasdaq'ta şunu görüyordum. Hep tweetlerimde de bahsediyordum. Bence bir ters omuz başımız oluşacak. Hatta buradan da çizmiştim. Ee, bunun da sebebi ne? Artık düşen trendin sonuna geldiğimizi düşünüyorum demiştim. Ee, ve Fed'in kararları sizi çok korkutmasın. Çünkü piyasanın beklentisini yapıyor zaten demiştim. Yani piyasaya e, yönünü gösteriyor aslında. Işığı tutuyor. Ben buradan gideceğim diyor zaten. Yani bu sebepten piyasa buna istinaden kararlar alıyor demiştim. E, bu fikirlerimin arkasındayım ve Nasdaq'ın yukarı yönlü çıkacağını şahsi olarak düşünüyorum. Yani tepeden bu yana yüzde kırk düşmüş bir e, artık Facebook'ta değil Meta hissesinin artık ben ucuzladığını düşünürüm. Yani bunu da net bir şekilde söylerim her yerde. E bu sebepten arkadaşlar ben yukarı yönlü gideceğimizi, Nasdaq'ın da keza yukarı yönlü gideceğini, on beş bin iki yüz elliyi aştıktan sonra güçlü yukarı yönlü yeni zirvelere doğru koşacağını şahsi olarak düşünüyorum. Bitcoin'in de bu sebepten Nasdaq'ta korele olduğundan e, bir kere de aslında olumlu olduğunu görüyorum. Yani Nasdaq yukarı yönlü gideceğim diyor grafiği bence. E, ve Bitcoin de bence öyle diyor. E, şu an Nasdaq da onu dediği için bu oranı aslında birazcık daha arttırıyorum ve ben altmış iki bin beş yüz olan hedefimi, e, iyice arttırmış durumdayım. Bunu da söyleyeyim. Yani altmış iki bin beş yüz olan hedefim günden güne artıyor. Hem temel bir analizlerle hem de teknik anlamda, e, bu olasılık bana daha çok geliyor. Bunu da belirteyim. E, şimdi isterseniz arkadaşlar sizlerin istediği coinleri inceleyelim. E, bu arada istediğiniz coinleri de yorumlarda belirtebilirsiniz. Yani her videomda iki tanesini inceliyorum. E, şöyle bir bakalım. G M T, yani G M T diye bir coin istenmiş. E, isteyen kişi de Mehmet Türkseven adlı bir beyefendi. Şimdi G M T coin, yani bunu bir market cap'ine bir bakalım. Neymiş ne değilmiş. Şöyle market cap'e Bir girelim. G M T. Evet, oldu. Şimdi burada bir sıkıntı var. Neden? G M T tamam bir token'mış. Ee, token olduğu için zaten kendi altyapısı yok. Yani bunu biliyoruz. Aslında bir tane olan altyapıyı kullanıyor. Ee, bu bir nebze iyi, bir nebze kötü. Şu oraya değinmeyeceğim. Ama burada benim gözüme çarpan bir şey var. Ee, bakın arkadaşlar, dolaşan arz toplam arzın yüzde onu kadar. Yani bu coin'de önümüzdeki yıllarda, e, ne bileyim herhalde bir on sene belki de enflasyon olacak. Ya çünkü bu adamlar bu coin arzını, toplam arzı pat diye bir anda piyasaya süremez, fiyatı acayip düşürür. E bu adamlar bunu yapmayacak. Ne yapacaklar? Bunu yavaş yavaş yıllık yüzde iki, yüzde üç enflasyon yaratarak Dogecoin'deki gibi, e, bunu piyasaya sürecekler. Belki enflasyon daha da fazla olacak. yüzde beş, yüzde altı olacak belki de, bilemem. E, ve bu enflasyon benim canımı sıkan bir şey. Neden? E ben Türkiye'de yaşıyorum. Zaten yüzde altmış birlik bir enflasyon var. E ben bu yüzde altmış birlik enflasyonun yanında, e, bir de yüzde onluk ne bileyim burada yaşayacağım yüzde yedilik sekizlik enflasyonu çekemem. Ve coin'de enflasyonda en nefret ettiğim şeydir. Yani bunu da hep söylerim. Ben coin'deki enflasyondan nefret ederim. Ya bu sebepten aslında bu coin'in altyapısına bile bakmaya gerek yok. Ee, temel anlamda bakacaksak ben daha çok deflasyonist coin'lere yönelmenizi öneriyorum. Ne gibi? Ya zaten Twitter'ımda da zaten işaretini koydum. Yani Binance Coin diye. Mesela C S, G C yani Binance. Binance Coin. Ya bu benim çok hoşuma giden bir coin. Binance keza çok hoşuma giden bir firma. Neden? Bakın bugün adam tweet attı. Binance'in direkt C E O'su. Dedi ki neden yedi yüz yetmiş iki milyon dolarlık Binance Coin yaktı? Ya kendi kendine soruyor. Sonunda cevap verdi. Çünkü white paper'da vardı. Yani zaten bu bizim size sunduğumuz şeyde vardı ve biz de bunu yaptık dedi. Ve adam arkadaşlar bugün yedi yüz yetmiş iki milyon dolarlık Binance Coin yaktı. Tamı tamına bin, tabii bir milyon sekiz yüz otuz bin üç yüz seksen iki adet Binance Coin'i pat diye yaktı adam. Piyasadan sildi. Ve ardından şunu da ekledi. E, Binance Coin deflasyonist bir coin'dir dedi. Bunu bilmeyenler bu piyasada çok eksiktir vesaire. Uzunca bir açıklama yaptı. E, ama burada adamın söylediği şey şu. Binance Coin deflasyonist bir coin'dir. Bu sebepten aslında hani bu coin hiçbir gelişmeye gitmese bile her geçen gün yakıldığı için birim başına düşen fiyatı artacak diyor. Hatta bununla alakalı Ethereum da yakıyor. Shiba Inu de yakıyor. Binance Coin de yakıyor. Matic de yakıyor. Bakın bu saydığım coinlerde deflasyon var. Bu sebepten zaten ben bu coinleri bu kadar fazla seviyorum. Matic, Shib, Binance Coin. Ya Shib'i tabii ki çok fazla sevmiyorum ama onlar da Metaverse'e giriyor artık. Şaka olayından birazcık çıkıyorlar. Birazcık daha real dünyaya adım, adım atıyorlar. Bu sebepten hani portföyün yüzde beşinde olursa bence fena olmaz. Aynı Dogecoin gibi. Dogecoin de yüzde beşinde durabilir. Her neyse. E, Matic keza beğendiğim bir coin. Ethereum zaten öneriyorum. Binance'i de çok beğeniyorum. Ya bunları işte beğenmemin sebebi bu. Adamlar zaten burada gösteriyor bakın. Şu ana kadar otuz yedi milyon yüz on bin beş yüz kırk yedi adet e, Biz şey yaktık diyor. Binance Coin yaktık diyor. yüz altmış iki milyon kaldı ve bunu yüz milyona kadar düşüreceğiz diyor. Adamların vaadi, bakın şurada da yazmışlar. Yani biz bunu yüz milyona kadar düşüreceğiz diyor. E bu coin'de o zaman deflasyon vardır. E ben bu coin'i alırım. Ama şu an buna baktığım zaman e coin'de deflasyon yok, enflasyon var. E ben bunu niye alayım? E teknik analizine bakıyorum şöyle. Fiyatı zaten iyice çıkmış. İyice çıkmış. Yani bakın şöyle bir grafiği olan bir coin'i ben şimdi niye alayım? Yani coin, e, sıfır nokta seksen seviyelerinden üç nokta ellilere kadar yükselmiş. E ben bu coin'i arkadaş daha almam. Yani bunu belirteyim. Bana sorarsanız eğer bu coin'i alır mısın? Almam. Elimde olsa ne yapardım? Satardım. Bunu da söyleyeyim. E, şimdi diğer bir coin inceleyeceğimiz şöyle bir aşağı doğru iniyorum. E, İstenen özellikle. K D A. Ramazan Bey istemiş. K D A. E, K D A'ye şöyle bir bakalım. Ben buna daha önce baktım bu arada. Yani videodan önce bir baktım. E, gözüme çarptı çünkü şey demişsiniz. Yani bu bir blok, blockchain demişsiniz. Harbiden öyle coin, blockchain bu. E, altyapısı nasıl demişsiniz. Bakın bunda da aynı olay var. Yani dolaşan arzı toplam arzının yüzde on yedisi kadar bu coin uzun yıllar enflasyon altında kalacak. E, ayrıyetten de böyle grafiğine bir baktığım zaman bir dakika K D A'ya şöyle bir bir daha bir bakalım. Binance'tan şöyle bir inceleyelim. Ya bu coin'in grafiğine baktığım zaman da, da adamlar bence coin'i birazcık daha fazla piyasaya sürüyor. E, normalde sürmeleri gerekenden. Çünkü coin çok fazla düşüyor ve coin yeni çıkmış. Yani Binance'da dokuz nokta altmıştan listelenmiş. Pat diye şu an beş nokta elli üçlerde falan dolanıyor. E, ben bu coin'i al-, ya şimdi diyorum yani ben bir coin alacaksam bunun sebepleri olmalı abi. Yani ben bunu her zaman söylüyorum. E, mesela Ethereum alacaksam evet bu Ethereum'da yıl sonunda deflasyon olacak diyebiliyorum. Neden? Ethereum transfer sayısı arttığı zaman, çünkü şu an all time high yaşadığımız, yani tüm zamanların en yüksek seviyesine göre yüzde bir bir transfer ücreti var. Daha doğrusu transfer, e, hacmi var. Ve ben bu hacim arttığı zaman bunda deflasyon olacağını biliyorum. E, ve şunu söylüyorum. E, ben bu coin'i alabilirim. Ya da Binance'a bakıyorum, adamlar her gün yakıyor arkadaş. Aynı zamanda yılın belli periyotlarında topluca yakıyorlar. E, bugün olduğu gibi. E, bu sebepten ben diyorum ki tamam ben bu coin'i alırım arkadaş. Ya da Matic'te yine Ethereum'unkine benzer bir yakım programı var. Evet o zaman o sebepten hoşuma gidiyor. Ya da AVAX mesela yakım yok. E, ve iki yüz kırk milyon aslında şu an piyasada olan yedi yüz yirmi milyon maksimum arzı. Ama yine de N F T piyasasına girdiği için evet ben bu coin'i alırım diyorum. Ama şu an bu coin'e baktığım zaman ben alacak bir şey göremiyorum. Yani neden? Hani hep dediğim bir şey vardır. Ben Mina'da da aynısını söyledim. Bana şey dediler. Yani ilk defa, e, Mina'yı beğenmeyen insan duyduk. Beğenmediğin değil. Şunu söylüyorum. Yani Mina'nın tamam altyapısı güzel olur vesaire. Ama, e, bu o ilk on sıralayacağım. Yani en beğendiğim on coin arasına neden girsin? Bununla alakalı bir sebep bulamadım ben orada. Bunda da keza öyle bulamıyorum. Ya bu sebepten elimde olsa ne yapardım bilemiyorum. Senin şahsi düşüncen. Ee, ama yüksek enflasyon var. Bunu belirteyim. Ya bunun Binance'dan faiz oranına falan da bakılmalı. Stake oranı ne kadar? Ee, ya da stake faizi ne kadar? Bunlara bir bakılabilir. Ee, eğer yüksekse belki stake atılabilirsin. Ama onun dışında hani bu kadar yüksek maksimum arz ve bu kadar az piyasada dolanan arz olduğu için ben bunu almazdım. Bunu belirteyim. Ee, son olarak Bitcoin'de şunu söylüyorum arkadaşlar. Bakın yeni bir dip yapıyoruz şu an. Ee, buradan tekrardan yukarı yönlü çıkacaksak bu süper. Artık döndük demektir. Yani artık e, şu yatay piyasadan kurtulacağız demektir. Çünkü dipin üzerine dip yapmış oluruz ve bunu üçüncü defa yapmış oluyoruz. E, bu da bize gösteriyor ki yükselen trende girdik. Bu sebepten arkadaşlar bu olacaksa e, artık hani havai fişekleri havaya atabiliriz. Mutluluk bizi bekleyebilir. E, benim düşüncem de bu. Bu videom bu kadardı arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum.